Ustam, biz bu cihazı yenilenmiş cihazlardan aldık da şarj etmiyor. Şuna bir bakabilir misin, neyi var neyi yok, sana zahmet.
Ver abi. Merhabalar. Müşterimiz taksit avantajından da faydalanarak 22.000 TL'ye iPhone 11 almış. Fakat telefon şarj etmiyor. Yaptığımız kontrollerde şarj soketinde pislik olduğunu gördük ve ladık. Neyse ki ciddi bir sorunu yok. Cihaz şu an normal bir şekilde şarj ediyor. Ama müşterimizin ricası üzerine cihazı ufak bir kontrol ediyoruz. Cihaz dışarıdan kullanıcı gözüyle baktığımız zaman çok temiz görünüyor. Bilgisayara bağlayıp programla baktığımız zaman cihazın belli başlı bazı parçalarının buradan değiştiğini görebiliyoruz. Mesela arka kamera ve pilinin buradan değiştiği görülüyor. Telefonun içini açıp baktığımız zaman sıvı bandının olmadığını, ekranın yan sanayiye takıldığını, uyarı vermemesi için ekran çipi aktarıldığını, kasanın A kalite ile değiştirildiğini ve bataryanın yan sanayi olduğunu tespit ettik. Bataryayı da iyi bir çift taraflı bantla tutturmadıkları için sallantı durumundaydı. Sizce yenilenmiş cep telefonu almak mantıklı mı? Bu sorunun cevabı ile beraber ikinci el cep telefonu alırken nelere dikkat etmeliyiz? Hepsinin cevabı bu kanalda olacak. Takipte kalın.